Ebeveynlik tarzınız çocuğunuzun kişilik gelişimini derinden etkiler. Bugün 4 tane olumsuz anne baba tutumundan ve sonrasında ise bir tane olumlu anne baba tutumundan bahsedeceğim. İlk olarak olumsuz anne baba tutumlarımıza yer vereceğiz. Sonrasında ise olumlu anne baba tutumundan genişçe bahsedeceğim. Olumsuz anne baba tutumlarımızdan bir tanesi aşırı koruyucu anne baba tutumu. Aşırı koruyucu anne baba tutumu Türk toplumunda en sık gözlemlenen anne baba tutumudur. Bu tutumla yaklaşan ebeveynler çocuklarını her alanlarında onlara müdahale ederler. Çocuklarını çok sık kontrol ederler. Çocukların aslında yapabileceği şeyleri dahi onlar yerine yapmaya devam edebilirler. Örneğin çocuk yemek yiyebilecek yaşta ya da üstünü giyinebilecek yaşta, ancak anne baba çocuğa bir şey olmasa ya da en iyi şekilde yapsın diye bu davranışları onlar için yapmaya devam ederler. Böylelikle çocuk hayatının her alanında anne babasının etkisi altında kalır ve anne babası onun için hep kararlar alır. Çocuk kendisiyle alakalı çok fazla bir söz sahibi değildir. Anne baba genellikle onun için en iyi olanı o bilir. Anne babalar bu çocuklara adamıştır tamamıyla hayatlarını. Onların en iyi yerde olabilmesi için gereğinden fazla özen gösterirler. Onlar için her şeyi yapmaya çaba gösterirler. Çocuklarına bu tutumla yaklaşan anne babaların çocukları nasıl kişilik geliştirirler? Biraz bunlara değinelim. Anne babalar çocuklarına bu şekilde yaklaştıkça aslında çocuğun aldığı mesaj şudur: Ben hiçbir şey yapamıyorum, çok güçsüzüm ve anne babam benim yerime her şeyi yapıyor. Çocuk bu mesajı böyle aldıkça kendine güvenmeyen bir yapısı oluşur. Özgüvenini bu yaklaşım çok kötü etkiler. Hayatında ilerleyen yaşlarda da hep başkalarına bağımlı bir kişilik geliştirir. Kendi başına kararları alamaz. Hep anne babasının desteğine ya da ilerleyen dönemlerde eşinin desteğine ihtiyaç duyabilir. Tek başına bir karar alamadığından, tek başına bir şeyleri başaramadığından, küçüklüğünden beri onun için anne babası uğraştığından ve onun için bir şeyler yapmaya çalıştığından çocuk bunu bu şekilde devam ettirmek ister ve hep dışarıya bağlı, başkalarına bağlı bir tutum geliştirir. Özgüvenini çok kötü anlamda etkileyebilir.
İkinci olumsuz anne baba tutumumuz dengesiz, tutarsız, kararsız anne baba tutumu. Çocuklarına bu tutumla yaklaşan anne babalar çocuklarına karşı kimi zaman aşırı hoşgörülü, kimi zaman aşırı baskılayıcı olabilir. Bu da çocuğun hiçbir zaman anne babasının ne tepki vereceğini kestirememesine sebep olur. Çocuk kimi zaman hata yaptığında çok büyük tepkilerle karşılaşabilir. Bazen de hiçbir şey yokmuş gibi karşılaşabilir. Bu aynı zamanda anne babanın birlikte hareket etmemesi de bu tutumun içerisine girer. Örneğin annenin hayır dediği bir şeyi baba bozuyorsa, evet diyorsa, babanın hayır dediği bir şeye anne bozup evet diyorsa bu da bu tutumun içerisinde yer alır. Aslında anne babaların birlikte hareket etmemesi ya da anne babanın birlikte hareket edip ancak kimi zaman aşırı baskılayıcı, kimi zaman aşırı hoşgörülü davranması şeklinde açıklanabilir. Peki dengesiz, tutarsız anne baba tutumunun çocuğun kişiliğine yansıması nasıl olur? Çocuk anne babasından gördüğü bu tutarsızlıklarla birlikte hiçbir zaman neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt edemez. Çocuğun ilerleyen yaşlarındaki bu dengesizlik kişilik yapısına etki eder, fazlasıyla etki eder. Üçüncü olumsuz anne baba tutumumuz otoriter anne baba tutumu. Otoriter anne baba tutumunda anne babalar çocuklarına çok katı kurallar koyarlar ve bu kurallara çocukların boyun eğmesini isterler. Bu kuralların nedenleriyle alakalı çocuğa herhangi bir açıklama yapmazlar. Sadece kurallar konulur ve çocuktan bu kurallara uyması beklenir. Çocuk kendisiyle alakalı bir karar alamaz. Kendisiyle alakalı şeylerde de söz hakkına sahip değildir. Çocuktan boyun eğici davranışlarda bulunmalarını isterler ve genellikle eğer yapılan bir şey, koyulan kural yapılıyorsa eğer çocuğa sevgi verirler. Yani burada koşulsuz bir sevgi yoktur anne babadan çocuğa geçen. Eğer kuralları uygularsa çocuk sevildiğini ve sevgiyi, anne babasının sevgisini o şekilde alabilir. Otoriter anne baba tutumunda disiplin yöntemi olarak da sıklıkla ceza yöntemi kullanılır. Otoriter anne baba tutumunun çocuğun kişilik gelişimine etkisi nasıl olur? Bu tutuma maruz kalan çocuklar ya aşırı başkaldırıcı ya aşırı boyun eğici davranışlar gösterebilirler. Başkalarının fikirlerinden çabuk etkilenen kişiler olabilirler. Ya da anne babasının ona yaptığı gibi başkalarına hükmetmeye çalışan, başkalarına baskı kurmaya çalışan kişiler olabilirler. Bu çocuklar koşulsuz sevgi göremediklerinden hep anne babaları eğer onların istediği bir şey yaparsa o çocuğa sevgi verdiğinden dolayı özgüvenleri yeteri kadar gelişmeyebilir ve hep duygularını içinde yaşayan, sevincini de öfkesini de dışarı vuramayan kişiler olabilirler.
Ve son olumsuz anne baba tutumumuz aşırı serbest anne baba tutumu. Bu tutumda çocuklar anne babalarını etkisi altına alırlar. Çocuğun istedikleri, çocuğun dedikleri, çocuğun kuralları vardır. Anne baba çocuk üzerinde herhangi bir kural, herhangi bir otorite kuramaz. Mesela bir misafirliğe gidildiğinde ne zaman kalkılacağına çocuk karar verir. Ne zaman uyuyacağına, ne zaman yiyeceğine, ne yiyeceğine her zaman karar veren kişi çocuktur. Anneler de çocuğun verdiği kararları uygulamaya hazırdır. Herhangi bir kural yoktur evde. Çocuk kendi ne isterse onu yapar ve anne babalarını etkisi altına alarak ona her istediğini yaptırırlar. Peki aşırı serbest anne baba tutumunun çocuğun kişilik gelişimine etkisi nasıl olur? Bu tutumla yetişen çocuklar hayatının her dönemlerinde her şey, istedikleri her şey olsun isterler ve hatta hemen olsun isterler. Ancak hayatın gerçekleriyle karşılaştığında, her istediği şeyi elde edemediklerini gördüklerinde aşırı bir hayal kırıklığına uğrayabilirler ve bununla birlikte çok sık depresyona girebilirler. Bu çocuklar genellikle doyumsuz kişiliklerdir. Her şeyle yetinmeyen kişiliklerdir ve genellikle başka bir şeylerin sorumluluklarını, hatta kendi sorumluluklarını bile çoğu zaman alamayan kişilerdir. Bu çocuklar arkadaşlarıyla ilişkilerde de sorun yaşarlar. Toplu bir gruba girdiklerinde de her zaman kendi istediği olsun isterler ve paylaşmayı bilmeyen çocuklardır. Böyle olunca da arkadaş grubundan herhangi bir gruba dahil olamazlar. Arkadaşları tarafından dışlanan çocuklar olabilir. Olumsuz anne baba tutumlarımız bitti. Şimdi de olumlu anne baba tutumundan bahsedeceğim. Bu tutum kabul edici, güven verici, demokratik anne baba tutumu. Çocuklarına bu tutumla yaklaşan anne babalar çocuklarını ilk olarak koşulsuz, şartsız kabul edip ve sevgi gösterirler. Çocuklar her zaman için karşılıksız ve koşulsuz sevdiklerini bilirler. Çocuklar için konulan kurallar vardır ancak kuralların neden koyulduğuyla alakalı çocuk mutlaka bilgi sahibidir. Bu kurallar her zaman için her koşulda geçerlidir. Çocuğun yaş özelliklerine uygun olarak belirli sorumluluklar verilir çocuğa. Aynı şekilde bu sorumluluklar da her koşulda ve her zaman için geçerli sorumluluklardır. Çocuk sık sık desteklenir farklı şeyler yapabilmesi için ve çocuğun kendini gerçekleştirebilen bir birey olmasına olanak sağlanır. Çocuğun bağımlı bir kişilik geliştirmemesi için anne baba elinden gelen desteği çocuğa verir.
Edici, güven verici, demokratik anne baba tutumunun çocuğun kişiliğin üzerindeki etkilerinden bahsedeceğim. Bu tutumla büyüyen çocuklar birçok olumlu kişilik özelliklerini de geliştirmiş olurlar. Aile ortamında kendi düşüncelerini rahatlıkla, özgürce ifade edebilen bir çocuklar, birey olduklarında, yetişkin bir birey olduklarında kendi düşüncelerini ifade etmekten çekinmezler. Çekimser davranışlarda bulunmazlar. Kendilerine uymayan bir davranış olduğunda bunu özgürce, rahatlıkla açıklayabilirler, anlatabilirler. Başkalarının haklarını gözeten, başkalarına zarar vermeyen, başkalarının düşüncelerine de saygı duyan bireyler haline gelirler. Bu çocuklar sorumluluk almayabilirler çünkü küçüklüklerinden itibaren sorumluluklarını yerine getiren çocuklardır ve genellikle başarılı kişiler olurlar. Kendilerine güvenleri vardır. Kendilerine güvenleri gelişir. Çünkü anne babaları küçüklüklerinden itibaren onları bir şeyler yapabileceklerine inandırmışlardır ve bir şeyler yapabilmeleri için olanaklar sağlamışlardır. Bu sebeple kendilerine güvenen bireylerdir. Bu çocukların bir başka özellikleri ise başkalarına bağımlı değillerdir. Kendi başına bağımsız hareket edebilirler. Anne babalarından farklı düşünceleri, farklı zevkleri oluşmuştur. İlla anne babası gibi düşünmezler. Anne babalarının beğenmedikleri bir şeyleri bile beğenebilirler. Farklı geniş ufka sahiplerdir. Ancak bunlarla birlikte anne babalarından da hiçbir zaman kopmazlar. O aralarındaki sağlıklı iletişim sebebiyle her zaman kuvvetli bir ilişkileri vardır. Anne babalarından farklı düşünceleri vardır ancak anne babalarına her zaman saygı gösteren, seven ve iletişimlerini sürdüren bireylerdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her pazartesi günü saat 11'de bu kanala video yüklüyor olacağım. Çocuklarınıza demokratik, güven verici, kabul edici bir tutumla yaklaşmanız dileğiyle. Hoşça kalın.